Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ada Project Estate'ten ben gayrimenkul ve yatırım danışmanınız Gürkan Koç.
Ben İnci Koç. Bugün Marina'da bulunan beş artı bir bahçe dubleks dairemizin tanıtımı için karşınızdayız.
Dairemiz eski Kısmet Otel'in karşısında EgeVista sitesinde bulunmaktadır. Sitemiz sekiz bin beş yüz metrekare arsa içerisinde toplamda on tane bloktan oluşmaktadır. Sitemizde iki tane açık yüzme havuzu ve her bloğun altında kapalı otoparkı bulunmaktadır. Dairemizin konumu itibariyle marinaya ve restoranlara yürüme mesafesindedir. İsterseniz şimdi dairemize geçip İnci Hanım'ın güzel anlatımıyla dairemizi gezmeye başlayalım.
beş artı bir bahçe dubleks dairemiz salondan komple deniz ve marina manzaralıdır. Oldukça geniş bir salona sahip olan dairemizin salonu tam net elli metrekare kullanım alanına sahiptir. Zaten dairemiz oldukça geniş, brüt üç yüz on metrekare, net iki yüz elli metrekare kullanım alanına sahiptir. Ayrıca kendisine ait yüz yirmi metrekarede bahçe alanı bulunmaktadır. Dairemizin giriş katında hemen girdiğimiz zaman salonumuz, mutfağımız, bir yatak odamız, bir yine çamaşır odamız ve bir ortak banyomuz bulunmaktadır. Mutfağımız net yirmi metrekare kullanım alanına sahiptir. Mutfağımızda tüm ankastrelerimiz, yani fırın, davlumbaz, ocak, bulaşık makinemiz ve buzdolabımız kullanıma hazır durumdadır. Evimizin ısıtma sistemi yerden ısıtma sistemi, peteklerimiz de hazır durumdadır. Evimizin tüm odalarında da klima mevcuttur.
Dairemizin alt katında iki yatak odamız, bir tanesi yine giyinme odalı ve bir tane de jacuzzi odamız bulunmaktadır. Jacuzzi odamızın hemen arka kısmında da saunamız yer almaktadır.
Marina'da bulunan bu güzel bahçe dubleks dairemizi bizimle beraber gezdiğiniz için teşekkür ederiz.
Dairemizle ilgili daha detaylı bilgi almak veya dairemizi görmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.